Merhabalar, penceremin önüne hoş geldiniz. Ben Dilara. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Birini eksik verince biraz kendimi kötü hissediyorum sonra. Uzun süredir sabırla bekleyen bir soruyu okuyorum size. Hocam öncelikle selamünaleyküm, aleykümselam. Bu yazıyı size hayatımdaki her şeyi sorguladığım bir zaman diliminden yazıyorum. Podcast'te, podcast, podcastlerinizi kendime yakın buluyorum ve ağlıyorum bazen. Ağlayın, iyidir ağlamak. Kendimi size çok yakın buluyorum. Teşekkür ederim bunun için. Ben de teşekkür ederim. Yaşım yirmi. Kendimi yaşıtlarımdan farklı hissediyorum. Onlarla arkadaşlıkta zorlanıyorum. Çünkü onların konuştuğu aşklardan, bu yakışıklı, o yakışıklı muhabbetlerinden ya da sosyal medya laflarından çok rahatsız oluyorum. Ve kendimi bir yere ait hissedemeyince herkesten uzaklaşıyorum. Haliyle bu yalnızlığıma sebep oluyor. Hocam, kendimi yirmi yaşında hiçbir şeye ruhen yakıt ve a-, yakın ve ait hissetmiyorum. Ne olur bununla ilgili bir podcast çekseniz, okuduğunuz için teşekkür ederim. Şimdi canım benim, güzel kardeşim, senin o yakışıklı, bu yakışıklı, şu yakışıklı muhabbetlerinden rahatsız olman, sosyal medyanın boş muhabbetlerinden rahatsız olman, yani aslında boş işlerden rahatsız olman bir sorun değil ki bunu çözelim. Bu aynen böyle kalmalı. Sadece ihtiyacımız olan şey daha nitelikli bir hayat, daha nitelikli bir çevre. Bunu inşallah inanıyorum ki Allah'ın izniyle inşa edeceksin. Sen daha kaliteli, daha güzel bir insan oldukça, kendine yatırım yaptıkça güzel insanlarla, kaliteli insanlarla karşılaşacaksın ve onlar da senin ufkunu genişletecek. Hakikaten akıllı, kültürlü, donanımlı ve kibirli olmayan, aynı zamanda Allah'tan korkan güzel insanlarla arkadaşlık etmek çok kıymetli bir şey. Bunların sayıları çok olmuyor tabii. Ama az da olsa bu tarz insanların çevremizde olması ve onlarla sohbet etmek, e, çok değerli. Ama bunlar böyle süreç içinde oluşuyor. Düşünüyorum ben de yirmi yaşımdayken hayatımda aşırı kaliteli bir çevre var mıydı diye. Yoktu. Böyle tek tük insan vardı fikrine çok değer verdiğim, kıymet verdiğim. Ama sonra o insanlar da değişebiliyor tabii ki. Fakat siz büyüdükçe, yirmi yaş çok büyük bir yaş değil. Siz büyüdükçe çevrenizdeki insanların da düzeyi, kalitesi büyüyor. Kendinizi geliştirmeye devam ederseniz bu konuda endişeniz olmasın. Ve dua çok kıymetli bu noktada. Anne duası alın, anne baba duası alın mümkünse, iyi insanlarsa. <laughs> Kendiniz için dua edin, geceleri teheccüde kalkıp bu niyetle sadakalar verin. Allah'ım beni takva sahiplerine önderlerden kıl, bana göz aydınlığı bir eş ve arkadaşlar nasip eyle, böyle mümin, saliha kimselerle arkadaşlık etmemi nasip eyle diye. Bol bol camilerde, mescitlerde namaz kılın. Oradaki insanlarla tanışın. Yani camide, mescitte güzel insanlarla tanışırız. Ee, kaliteli, nezih yerlerde bulunun. Kastım pahalı yerler değil. Yani kültürel olarak, donanım olarak da sizi geliştirecek aktiviteler, buralarda bulunun. Sohbet halkalarına katılmaya çalışın. Yüz yüze, olmuyorsa online. Buralarda insanlarla tanışın. Bununla tanışmak için de delirmeyin yani. Hani size göre olan insanla bir şekilde yollarınız kavuşur herhalde. Karşılıklı birbirinize doğru hareket edersiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlık için konuşuyorum bunu. Öyle yani. Düzelecek inşallah bu durum. Ben inanıyorum. Her kimsen inanıyorum ki yani bundan birkaç sene sonra seni işitebilen, senin gelişimine katkı sağlayan faydalı insanlarla oturup kalkıyor olacaksın inşallah. Hiç merak etme, insan sabit bir çevreyle kalmıyor kesinlikle. Bunlar şekilleniyor hayatın içinde, iş hayatımızla, eğitim hayatımızla, oturduğumuz mahalleyle veya tamamen Allah'ın nasip etmesiyle. Yani şu an benim hayatımda çok yakın olan insanlardan birisiyle tanışma sebebimiz çok absürt bir sebepti. Ee, ama hani o tanışma sebebinden sonra biz bir şekilde muhabbet etmeye devam ettik. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Tabletten bir şeyler açıp da kafamı karıştırıyor. Bu arada soru cevap videosunda arkadan bir şeyler açmıştım. Rezalet çıkmış sesi, bir yüksek bir alçak. Kusura bakmayın, beni affedin lütfen. Tekrar böyle bir şey yapmayacağım. Bir e, radyo bana stüdyo vermedikçe <laughs> öyle müzik geçişleri yapmaya çalışmayacağım kendi kendime. Neyse. Dediğim gibi yirmi yaş çok genç bir yaş, çok güzel bir yaş. Henüz hayat tamamlanmış değil. Daha sürecin başında olduğunu düşünüyorum. Kendine yatırım yaptıkça, kendine yatırımdan kastım ne? Amelleri, farzları güzelce yerine getirmek, nafileleri arttırmak ve hayırlı ortamlarda bulunmak için bir çaba göstermek. Ders halkalarında bulunmak için aynı zamanda meziyetin neye yatkınsa onunla ilgili kendini geliştirmek için çaba sarf etmek. Bu bir dil olabilir, kodlama olabilir, bir çizim olabilir, yazma becerisi olabilir, gastronomi olabilir, her neyse hangi alanda ilerlemek istiyorsan, meslek dışında söylüyorum, meslekle ilgili ilerlerken bir taraftan da kendini geliştirecek bir Meziyet üzerinde çalışmak çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Yani yirmi yaşında olsaydım herhalde bunun için daha fazla çalışırdım. Dil öğrenmek için daha çok çalışırdım herhalde. Yani <laughs> evet, ben de çok yaşlı değilim ama hmm, bugün ayın kaçı? üç Temmuz. Şafak sayar gibi otuz Ağustos'u sayıyorum arkadaşlar. Neden? otuz Ağustos'ta ben yirmi dokuz yaşındayım ve eğer yaşarsam bu benim son yirmili yaşım. Seneye Ağustos'ta otuz yaşıma girmiş olacağım. otuz! Gene içim sıkıldı bak. Ne diyelim? Basit goller yedik. Basit goller yedik. Oldu. Yani dağıldım gene otuz yaşına gireceğimi düşününce. Yaş kompleksi olan bir insan değilim ben. Diyeceksiniz ki her kaydında otuz yaşına gireceğim diye ağlıyorsun. Nasıl yaş kompleksin yok? Hayır, yaş kompleksim yok. Ve Allah tarafından büyük bir hediyedir ki, hikmettir ki ben gerçekten çok küçük gözüküyorum. Aa, anlatayım size. Her yerde anlattım, burada da anlatayım. Geçen gün parka gittik Sare ile. Sare on üç yaşında ama çok uzun. bir yetmiş, belki bir yetmiş beş boyu var. Çok uzun ve heybetli bir kız. Annesi de uzun, babası da uzun çünkü. Neyse işte parkta takıldık, sallandık, oyunlar oynadık filan. Sare ile gülüyoruz, eğleniyoruz, muhabbet ediyoruz. Benim de akranım olan bir hanım geldi çocuğuyla beraber. Çocuğu oynatıyor. Ondan sonra benim yanıma geldi. Beni daha da küçük sandı herhalde Sare'den, bilemiyorum. Yanıma geldi, dedi ki ay canım ne kadar tatlısınız. Zaman ne kadar çabuk geçiyor değil mi? Ee, bilemezsin. Yıllar öyle bir geçiyor ki insan işte gençliğini, her şeyini geride bırakıyor. Ah ah bu zamanların kıymetini bil dedi bana. Ben dedim ki affedersiniz, siz kaç yaşındasınız? Ben otuz yaşındayım dedi böyle. Ben dedim yirmi dokuz yaşındayım. Sonra kadın inanmadı. Gerçekten mi dedi, şaka mı yapıyorsun? Hayır dedim, ben yirmi dokuz yaşındayım. Bir ay sonra tam yirmi dokuz yaşındayım. İnanamadı kadın, sonra çekti gitti yanımdan. Herhalde üzüldü. <laughs> Yani elhamdülillah hani böyle hmm, güzellik kaygısıyla ya da yaşlanıyor olma korkusuyla ilgili bir sorunum, bir sıkıntım yok. Kendimi iyi hissediyorum, kuvvetli hissediyorum. Aynaya baktığımda mutluyum gördüğümden. Sadece gerçekten çok istemiştim. Böyle yirmili yaşlarımda anne olmayı çok istemiştim. Genç anne olayım, böyle yirmi yirmi bir yaşında anne olayım. Büyüteyim onları istemiştim. Olmadı. Allah bana bir sürü nesiller büyütmeyi nasip etti. Öğretmenlik nasip etti. Hamdolsun, şükürler olsun.
Olmadı, neden olmadı diye bir sorum yok. Hani ah keşke olsaydı, keşke olsaydı. Hayır, iyi ki olmadı. Olacak bir ortam yoktu. İyi ki de olmadı. Ve şu anki halimden de çok memnunum. Rabbime çok teşekkür ediyorum bana bahşettiği her şey için. Ama bazen bir şeyler ukde olarak kalır yani içinizde. Hani bu da benim kaldı. otuza bir kala bir mucize olur mu hayatımda? Bilmiyorum. Mesela bana deseniz ki şuradaki ağaç yürüyebilir mi? Ben size derim ki kesinlikle yürür. Allah isterse yürür. <laughs> Benim çok imanım yüksektir mucizelere karşı. Ama hani bir yıl içinde sen anne olur musun sorusu benim imanımın zayıflığındandır. Böyle şey ihtimali düşük hissettiriyor yani. Hani işte birine güveneceğim, gerçekten etkileneceğim, hani seveceğim ve hayatıma alacağım ve evleneceğim ve hemen <laughs> yani tabii ki Allah'ın mucizelerine Resulullah miraca yükselmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Hayatta neler oluyor? Neden olmasın yani? Dualarımızı ediyoruz iki dünya içinde ama <sighs> yani evet, gördüğünüz gibi bir ihtiyar olduğum için e, hemen sorunun arasına kendi dertlerimi sıkıştırdım tekrar. Olsun, siz gençler bana dua edersiniz. Kimlik yaşımız yirmi dokuzsa da kafa yaşım artık seksen dokuz diye düşünüyorum. Yine de sabahları çok enerjiyim. Sare'min de tespitine göre, Sareciğimin dediğine göre. Sabah beş ile dokuz arasındaki enerji bende hiçbir saatte yok. Yani o saatte bana her şeyi yaptırabilirsiniz. Dağlara koşturabilirsiniz. Ne bileyim ben. Yüz bin tane işi yapabilirim. Hiç yüksünmem, yorulmam ve aşırı mutlu oluyorum. Aşırı enerjik oluyorum yani. Çok keyfim yerinde oluyor sabahları. Sonra böyle ikindiye doğru pilim bitiyor. Yani İkindide ben bitik oluyorum artık. İkindi en kötü vakitlerim herhalde. Daha sakin, daha ağır, yaşamı insanı olduğum saatler. <laughs> İkindi saatleri. Evet, kıymetli hanımefendi kardeşim, yirmi yaşındasın, müthiş bir yaş. İnşallah senin arzuların dünya ve ahirette aydınlık bir şekilde sana kavuşur. Umarım afiyet üzere bir yaşam sürersin her kimsen. Senin için dua edeceğim. Ee, Rabbim sıkıntılarını gidersin ama lütfen daha ümit var ol. Ee, daha böyle dualarını inşallah üzerine yap. Hani yok işte olmuyor tarzında değil de e, yirmi yaş zaten insanın çevresini oturtmuş olduğu bir yaş değildir ve henüz çevrende kaliteli bir insan olmadığını düşünüyorum. Böyle bir açlık içindeysen. E, maalesef sadece senin yaşıtların değil, benim yaşıtlarım da daha ziyade parada, malda, mülkte, Sosyal medyada işte altında, yani altın olsun, para olsun, hep bu konular. Daha böyle hep bir maddiyat, hep böyle bir gösteriş. Maalesef sadece yirmi yaşında olmakla ilgili değil. otuz yaşında, kırk yaşında da bu şekilde olan çok insan var. Ama onlarla da daha az konuşuyoruz tabii. Tamamen muhabbetimizi kesmesek de çok daha az, çok daha seviyeli konuşuyoruz. Çünkü bunlar insanı beslemeyen, insanı, insana faydası olmayan boş muhabbetler ve gerçekten ilgimi çeken muhabbetler de değil. Ama insana iyi gelen çekirdek bir kadrosu oluşuyor hayatında. Allah'tan bahseden, Resulullah'tan bahseden sallallahu aleyhi ve sellem ve güzel bilgiler öğrenip paylaşan, kaliteli muhabbet edebildiğimiz insanlar, nitelikli muhabbet edebildiğimiz insanlar. Bunlar oluşuyor yıllar içinde. Biz emek veriyoruz, onlar bize emek veriyor. Hayatımızdan çıkanlar oluyor, hayatımıza girenler oluyor. Mesela bundan dört yıl önce falan, evet dört yıl önce Elif'le tanışmıştım. dört yıl değil mi? <laughs> Ne olur, ne olur dört olsun. dört beş diyelim. dört. dört, dört, beş. Neyse, o yaşlarda da ben diyordum ya ben artık yeni biriyle tanışıp da arkadaş olmak istemem, artık kaç yaşımıza geldik diye düşünüyordum. Çünkü zor geliyor insana hani belli bir yaştan sonra yeniden arkadaşlık kurmak. Ama Elif'i görür görmez çok sevdim. Çok akıllı bir kız. Allah her zaman selamet versin. Zeka benim için önemli biliyorsunuz. <laughs> O da çok zeki bir kız ve çok mütevazı, dop dolu bir kız. Yani zehir gibi bir kafası ve pek iyi bir kalbi vardır. Onunla arkadaş oldum. Bayağı yakın arkadaş olduk ve hala Elif'i çok severim. Artık çok sık görüşemesek de. Ee, olabiliyor yani. Sonradan da hayatımıza birileri girebiliyor. Bununla birlikte çok kıymet verdiğimiz, güvendiğimiz, aklına, kalbine ve hayat boyu yanımda kalır dediğimiz bir insan da şak hayatımızdan çıkıp gidebiliyor. Dan dan dan. Sonra onunla yabancı oluyorsunuz. Kader, kader Ali Cabbar. <laughs> Bir süre kullanırım Ali Cabbar'ı. Ümit var olunuz. Lütfen. İnsan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar. Hayal kurunuz. Ben çok şükür ki yeniden hayal kurabiliyorum.